Herkese merhaba. Didim Akbük'te muazzam bir deniz manzaralı dört artı bir tam müstakil harika bir villa tanıtmaya geldim. Arkamda görüyorsunuz mavi ile yeşilin tam kesiştiği noktada harika bir konumda muazzam bir deniz manzarası. Önünüz asla kapanmayacak. Her odadan ve her kattan birbirinden harika, birbirinden muazzam bir manzarayla karşınızdayım. Villamızın satış rakamı on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Müstakil havuzlu, müstakil otoparklı. dört artı bir üç yüz elli beş metrekare arsa üzerine kurulu. Bahçeli, bahçede de verandalı. Gerçekten Akbük'te alınabilecek en iyi villalardan bir tanesi. iki yaşında bu villamız. Müteahhitten değil, sahibinden satılık. Triplex bir villa. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü yataktan uyandığınız andan itibaren bu manzarayla baş başasınız ve önünüzdeki manzara hiçbir şekilde kapanmıyor. üç yüz elli metrekare arsamız var dedik. üç yüz elli beş küsuratı da var. Hemen burada bir bahçe alanımız devam ediyor. dört artı bir full eşyalı. Buradaki bahçe alanını istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. E zaten kış ayında yeni bitirdik. Bu bahçenin bu şekilde olması normal. Önümüzde çok güzel bir havuz. İstediğiniz takdirde şu korkuluktan diğer korkuluğa kadar cam yapabilirsiniz ki bu villanın havuzunu da şöyle dibe kadar götürselermiş çok güzel bir infinity sonsuzluk havuzu olabilirmiş. Gayet de şık dururmuş. Burada büyük bir masamız var. sekiz kişilik bahçe takımımız, yemek masamız, bu da gayet güzel. Otomatik panjurlarımız var. Akıllı ev sistemimiz yok ama baştan aşağı itibaren hepsi otomatik panjurlu. Burada geniş bir veranda alanı. Yine içerisinde bahçe takımları da sizlere bırakılacak. Buranın Instagram'da kuvvetle muhtemel bizi Instagram'dan takip ediyor olacaksınızdır. Yine de etmeyenler için söyleyelim. Yamaç Gayrimenkul Instagram hesabımız. Orada da otuz bin kişilik büyük bir aileyiz. Oradan da bizi takip edin. Drone'u falan çektik. İlk oradan yayınlayacağız. YouTube'a düşme aşaması biraz daha ağırdan oluyor. Şimdi bahçemizin, aslında villamızın ana girişi yukarıda. Yukarıda otopark girişi falan var ama salon kısmı bu alana yapıldığı için bahçe alanına daha rahat çıkım olsun diye biz direkt buradan hemen girişimizi sağlayacağız. Gel kamera böyle. Buradan hemen girişimizi yapalım. Bakın çok güzel büyük bir salon alanı bizi karşılıyor. Karşımızda patlatma taşlı bir T V ünitesi. Ona özel yapılmış yine bir altta, e, saklama alanlarımız. Burada bir tane plağımız ama plak kalacak mı gidecek mi? Onunla ilgili bir fikrimiz yok. Şöyle gösterelim, bakın görünüyor değil mi? Çok da güzel. Bu kalır mı gider mi bilmiyoruz. Koltuklarımız hepsi yerli yerinde. Bakın kamera şöyle bir gelir misin? Şu karşıyı bir göstersene. Oturduğunuzdan itibaren karşınızda olacak manzara bu şekilde. Hepsi mi, bütün pencerelerimizin otomatik panjurları mevcut. Hareket sensörlerimiz var bu villamızda. Burada sebilimiz, işte buzdolabımız, içerisindeki ankastre eşyalarımız, bunların hepsi de bu şekilde bırakılacak. Ortada küçük minimalize bir dört kişilik masa ama bu ekstra büyüyor bu arada. Onu da bilgilendirelim. Buradan bile bir deniz manzarası bizi karşılıyor. Gerçekten bu villada denize, maviye doyacaksınız. Hep soruyordunuz deniz manzaralı güzel büyük villalarınız yok mu diye. Bu onlardan bir tanesi. Fiyat on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Burada bir lavabomuz var.
Drone görüntülerini göreceksiniz. Ara ara videonun içerisine koyacağım. Gerçekten çok güzel. Kat kalorifer altyapı tesisatı yapılı. dört artı bir full eşyalı, baştan aşağı masrafsız, iki yaşında alarm sistemleri kurulu. Harika bir ev. Bakın çelik kapı girişimiz burada. Hemen buraya bir çelik kapı, çelik kapı öncesi bir kabin daha yapılmış. Burada otopark alanımız var. Bakın otopark alanımız, yine alt tarafta bir bahçe alanımız. Ahşap ve demir doğrama. Yine bir otopark kapısı bizi karşılıyor. Güvenlik kameralarımız takılı. Klimalarımızın hepsi Beko marka. Buradan bahçe inişimiz de var. Hemen buradaki yatak odamızdan başlayalım. Kamera gelsin. Size manzarayı bir göstersin. Ne demek istediğimi anlayın. Hemen size metrekare bilgilerini de vereceğim. beş yirmiye bakın beş yirmiye beş yirmiye beş. Bakın beş yirmiye beş harika bir yatak odanız var burada. Muazzam bir deniz manzarası. Adeta Lebi Derya. Önümüzde bakın denize giren insanlarımız da var. Yine şurada bir marinamız var. Oraya tekneniz varsa teknenizi de park edebilirsiniz. Buradaki yatak odamıza geçelim. dörde üç kırk. dörde üç kırk. Çok güzel bir yatak odası burada da yine mevcut. İki tane bu arada büyük boy bir yatak odamız var. Yani yataklarımız var. Buradaki banyo lavaboyu da kamera sana zahmet bir göster. Çamaşır makinesi da bırakılmış buraya. Fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Bu arada ev yorucu değil değil mi? E, bak mesela şu an son kata geldik. Kapattın ışığı. Ben açayım. Açıldım bilmiyorum. Ee, ev yorucu değil. Ev yormuyor. Burada bir banyo lavabomuz daha var. Kamera sana zahmet onu da bir göster.
O zaman iki tane çamaşır makinesi.
Evet evet iki tane çamaşır makinesi var. Ev bayağı büyük. Hemen buradaki yatak odasından başlayalım. dört seksene dört seksene üç elli. Gel gel buradaki manzarayı da göster sonra, oradan gösterdikten sonra manzara asla bitmiyor. dört seksene üç elli dedik. Her odamızda T V çıkışlarımız var. Bir de bu evin en güzel yatak odasına beraber bakalım. Kamera buraya gel. Kısım kısım ölçeceğim. İlk bu alanı ölçeceğim. Bu arkada bir banyo lavabomuz da var bu arada kamera. dörde üç seksen sadece bu alan. Bakın burada bir banyo lavabomuz var. Burada bir banyo lavabomuz var. dört, dörde üç seksen. Hemen hızlıca burayı da ölçelim.
dörde üç seksen dedik oraya. Buraya da üç altmış beşe üç kırk. Şu manzarayı bir gösterir misin? Gerçekten hani evin içerisinde belki on kez manzara dedik. Yine yorumlara gelirler. Video devamı manzara şeklinde. Ama gerçekten de hak ediyor. Son olarak evin en keyifli kısımlarından bir tanesi. Şu güzelliğe bir bakar mısın ya? Didim karşımızda, hemen yine karşımızda Akbük'ün devamı Kumkent tarafı. Bunun arka tarafı tabii ki Kuşadası Söke yolu. Buradan baktığımızda sol çaprazda Bodrum. Hemen önümüzde bir villa sahibi bak güneş panelleriyle çatısını kapatmış. Bu da çok güzel yapmış. Yani daha ne olsun ya? Böyle bir villa on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Şöyle gel istersen ben de şöyle geçeyim şu manzaraya karşı. Son bir pozumuzu verelim, bitirelim. on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Bakın on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Efeler'de veya ne bileyim Didim'de normal düzlük bir alanda alabileceğiniz villalarla aynı para. Burası triplex dört artı bir full eşyalı Amerikan mutfak ama mutfağı tamamen ayrı gibi. Geniş bir bahçe alanımız, üç yüz elli beş metrekare arsamız. Harika bir lebi derya deniz manzaramız var. Mavi ile yeşilin buluştuğu noktadayız. Yüzülebilir plajlar hepsi önümüzde. Bu yol nereye gidiyor? Hiç onu söylemedik. Bu yol bakın Akbük merkez dışında bu yol Bozbük, Muğla, Kazıklı. Buradan da işte Bodrum'a kadar yolu var bu işin. Bozbük ve Kazıklı dediğimiz yerde zaten hani hepinizin bildiği bu meşhur Haydar Koyu var ya, Türkiye'nin Maldivleri dediğimiz. O kısma gidiyor. Konum çok güzel. Yemyeşil bir alan. Doğaya zarar verilmemiş. Yani verilmemişten kastım artık bu taraflara doğru yerleşke var mecburen. Çünkü e, imara açılacak yerler bellidir ama deniz kenarı, deniz kıyılarına en azından bulaşılmıyor. Lafı çok fazla uzatmayalım. Didim Akbük'teyiz dedik. üç yüz elli beş metrekare arsamız var dedik. Güvenlik kameralarımız full eşyalı, alarm sistemlerimiz kurulu, bahçeli, bahçede e, kamelya alanları, havuzlu, otoparklı dört artı bir harika bir villa. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.